Sizden olmayanı başınıza geçirmeyeceksiniz. Sizden ne demektir kardeşler? Sizin gibi namaz kılacak, sizin gibi zekat verecek, sizin gibi oruç tutacak, sizin gibi içki içmeyecek, sizin gibi zina etmeyecek, sakınacak, Allah'ın haram kıldığı şeylerden sakınacak, hak hukuka riayet edecek, komşu haklarına dikkat edecek, mazlum bir yerde mazlum gördüğü zaman ülkesine sığınma kapılarını açacak, yardımcı olacak. Sizden olmazsa o devlet reisine oy veremezsiniz, seçemezsiniz. Seçtiğiniz zaman vebal altında kalırsınız. Seçtiğiniz adamlar Kur'an kurslarını kapatırsa, başörtülerini yasaklarsa, bugünleri gördük mü biz kardeşler? Medreseleri kapatırsa, tarikatların, dergahların kapısına, ilim meclislerinin kapısına kilit vurursa, halk cahil bırakılırsa, kasti olarak halkın cenazelerini kıldıracak imamlar bulunamazsa, bunun vebali kimedir? Seçen sensin. Devlet reisi demek senin yansıman demektir. Senin oyların o adamı oraya getirir. İslam'a karşı olan bir adamı oraya getirdiğin zaman bunun seçimini sen yaptığın için Allah bunun vebalini, hesabını senden sorar. İşte ulil emri minkum derken dikkat edeceksin. Bu adam, bu seçeceğin, oy vereceğin adam senden mi değil mi?